Cüheyman, e, İhvan'ın Suudi Arabistan devleti genel olarak, özel olarak da Abdülaziz İbni Suud tarafından ihanete uğradığını düşünüyor. Yani biz gereken desteği verdik, İslam adına yaptık, bu devleti Suud'a armağan ettik ama sonra bizi yok etti. Suudi Arabistan'ı hatta meşru da, e, görmeye devam ediyor. Suudi Arabistan'ı yanlış yaptığını düşündüğü işlerden geri çevirmek istiyor. İmam namazı bitiriyor, selam veriyor. Bunlar Mescid-i Haram'ın kapılarını kapatıyorlar. Minarelere ve yüksek yerlere kendi nişancılarını yerleştiriyorlar. Mikrofonu imamın elinden alıyorlar. Cüheyman el-Uteybi geçiyor mikrofonun başına. O gün aynı zamanda bin dört yüzüncü yıl dönümü hicret.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, Yeni İhvan, Cüheyman, Kabe baskını hakkında konuşacağız bugün. Konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Ali Büyükkara. Hocam hoş geldiniz yeniden.
Hoş bulduk.
Hocam daha önceki bölümlerimizde sizinle Selefiye'den, Vahhabilik'ten bahsetmiştik. Ee, bir de İhvan, Cüheyman e, meseleleri var. Cüheyman kendisine yeni İhvan diyor. Siz bunu nasıl görüyorsunuz, nasıl tanımlıyorsunuz, ne demek?
Şimdi ihvanı anlatmak lazım belki. Ee, İhvan deyince tabii hemen ilk akla İhvan-ı Müslimin geliyor. Ee, yirminci yüzyılın büyük e, siyasal İslamcı örgütü. Bunun alakası yok öncelikle. Onu söylemek lazım. İhvan-ı Müslimin Mısır kökenli siyasal bir örgüt, siyasal İslamcı bir örgüt. Cüheyman'ın e, İhvan e, diye adını tekrarladığı örgüt ise e, daha önceki programlarda Suudi Arabistan'ın üçüncü devletinden bahsettim, bugün devam eden. Bu üçüncü devletin kuruluşunda etkili olan militer Vehhabi yapılanmalara e, İhvan diyoruz. İhvan-ı Necd, Necid İhvanı. Yani Vehhabiliğin ana vatanı Suudi Arabistan'ın doğuş yeri olan Necid e, içinde İhvan. E, bunu e, üçüncü devletin kurucusu olan Abdülaziz İbni Suud niye kurdu? E, dağınık vaziyetteydi e, kabileler. Birbirleriyle savaşıyorlardı. Bunları merkezi bir hükümet altına almak için birinci amaç bu. İkinci amaç Bunlara Vehhabiliği kuvvetli bir şekilde aşılayıp onları dini motivasyonla fetihlere, eskiden büyük olan Suudi Arabistan ülkesini tekrar eski büyük haline getirmek amacıyla seferber etmeye yöneltmek açısından. Bölge, Bedevi bölgesi, Bedevi kabileler var. İşte değişik isimlerde Mutayır var, Aneze var, Ucuman var veya Acıman deniyor. Harp var, Mürre var. Bunlar eskiden beri büyük Arap kabileleri, Bedeviler. Yani deve çobanlığıyla, koyun çobanlığıyla meşgul olan, e, dolaşan e, Bedeviler. Zaten o bölgede pek bir şehir yok, vahalar var. E, bu kabileleri yerleşik hayata geçiriyor Abdülaziz İbni Suud. Hicre, hicret edilen yer anlamında. Hicre, çoğulu hücer. E, bu e, teşkil ettiği köy gibi, kasaba gibi yerlere bunları yerleştiriyor. Başlarına bir Vehhabi hoca tayin ediyor. Onlara dini bilgiler veriyor. Ellerine de birer silah veriyor. Hem e, bunları yeni bir ordu olarak kullanmaya hazırlıyor. Hem de e, disiplin altına alıyor. Merkezi bir otorite altına alıyor. Buna İhvan diyoruz. İhvan-ı Necd. Bu gerçekten bin dokuz yüz on ikiden itibaren bunu kullandı Abdülaziz İbni Suud ve bugünkü haritaya baktığımızdaki Suudi Arabistan sınırlarına bu e, militer kuvvetin veya dini militer kuvvetin çabalarıyla ulaştı. Mekke ve Medine'yi e, de onlarla aldı. Sonra ne oldu? Bugünkü sınırlara ulaşınca işte kuzeyde Irak var, Ürdün var, Suriye var. O dönemde birisi Fransa'nın hakimiyetinde, öbürü İngiltere'nin hakimiyetinde, işte Filistin yine İngiltere'nin hakimiyetinde. İhvan dedi ki cihada devam edelim. Bu fetih hareketlerine İhvan Cihat ismini veriyordu. Cihada devam edelim. Önümüzde Suriye var, Irak var. Irak'ta bizim can düşman, düşmanımız, tırnak içinde onların anlayışıyla müşrik Şiiler var. İşte e, Suriye'de mutasavvıflar var filan, bizim kabul etmediğimiz İslami anlayışlar. Fetih devam etsin. Oralar İngilizlerin elinde, hem de şimdiye kadar Müslümanlarla biz savaştık. Bundan sonra da gayrimüslimlerle savaşalım. Esas savaşılması gereken odaklar onlar zaten demesine rağmen e, Emirül Müminin kabul ettikleri e, İbn Suud, Abdülaziz İbn Suud buna müsaade etmedi. Tamam dedi, burada bitti fetih. Fetih burada bitti.
Ganimetler artık gelmemeye başladı. Çünkü bu fetihler İhvan tarafından yapılıyordu. Ganimetten de pay alıyorlardı. Çünkü develerini satmışlardı, koyunlarını satmışlardı. Tek gelir kaynağı bu haline gelmişti. Bu iş haline gelmişti. Ee, bu tabii işlerine gelmedi. Özellikle Mekke ve Medine'yi fethetmelerine rağmen İhvan'ı e, İbn, İbn Suud, Abdülaziz İbn Suud oraya sokmadı. Çünkü bunlar fanatik Vehhabilerdi. Mezarları yıkmak istiyorlar. Mezarlar zaten yıkılmıştı büyük bir kısmı da Hazreti Peygamber Efendimizin kabri üstündeki yeşil kubbeyi dahi yıkmak, bunun şirk alameti olduğu yönündeki inançlarıyla buna bağlı olarak yıkmak istediler. Böyle bir skandala kendisi de Vehhabi olmasına rağmen İbn Suud izin vermedi. Haliyle fetihlerden mahrum oldular. Kaldılar yani ortada. Bu sefer Suud'a isyan ettiler. Merkezi hükümete isyan ettiler. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Sebile denen savaşta bunları yendi, mağlup etti. Böylece aslında Suudi Arabistan'ı kendileriyle kurmasına rağmen bu askeri gücü İbn Suud ortadan kaldırdı isyancı tarafıyla. Sadık olan, kendisine isyan etmeyen İhvan üyelerinde yeni kurduğu milli muhafızlara dahil etti. Milli muhafızlar da rejimi korumak adına bugün hala devam eden bir görevi var. Ee, yine Necid bölgesi ve Vehhabilerinden, Bedevi kabilelerinden topladığı. Şimdi Yeni İhvan ismini veriyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Kabe baskınını yapan grubun lideri olan Cüheyman. Neden? Ee, babası eski İhvan'dan, bu anlattığım İhvan hareketinden. Cüheyman, e, İhvan'ın Suudi Arabistan devleti e, genel olarak, özel olarak da Abdülaziz İbni Suud tarafından ihanete uğradığını düşünüyor. Yani bizim biz e, gereken desteği verdik, İslam adına yaptık, can verdik, şehit olduk, cihat ettik. Bu devleti Suud'a armağan ettik ama sonra bizi yok etti. Böyle bir intikam duygusu içinde bu İhvan hareketini, bu Vehhabiliği içten, Selefiliği içten kabul eden, İslam adına gayeler dışında başka bir gaye gütmeyen bu hareketi yeni kurduğu cemaatinin ismi yaptı. El-İhvan el-Cedid yani veya El-Cedide, Yeni İhvan ismini verdi. Bir, bir nevi yarım kalan İhvan'ın işini devam ettirecek.
Devam etmek.
Evet.
Peki kimdir Cüheyman? Cüheyman el-Uteybi.
Cüheyman, evet, Cüheyman el-Uteybi bu e, Necid bölgesinde Abdülaziz İbni Suud'un Yerleşime soktuğu ve ismine İhvan adını verdiği kabilelerden bir tanesinin üyesi. El-Uteybe kabilesinin bir üyesi. Kendisi eski bir e, milli muhafız. Yani e, de, orduda çalışmış. Sonra e, devletin gittiği yön e, gayri İslami olarak görülüyor Cüheyman tarafından e, ve radikalleşen fikirleriyle paralel olarak artık bu devletin bir memuru olarak, hatta ordu gibi çok önemli bir yerde onun bir mensubu olarak, maaşlı bir memur olarak çalışmak istemiyor, istifa ediyor. Kendisi ilme adıyor, Medine'ye geliyor. Medine'de büyük Selefi şeyhlerin dizi dibinde hadis okuyor. Kendini yetiştiriyor. Bu arada bunlar bu Pakistan'daki tebliğ cemaatine benzer bir çalışma başlatıyorlar. Yani insanlara gidiyorlar, tevhidi anlatıyorlar, dini anlatıyorlar. Onları haramlardan men ediyorlar. Emri bil maruf nehyanil münker yapıyorlar. İyiliği emredip kötülükten yasaklıyorlar.
Böylece radikalleşen bir karaktere dönüşüyor.
Ee, ha yani bu aslında bu haliyle radikal değil. Ee, sadece insanlara sözü. Ama e, Cüheyman el-Uteybi e, kafayı biraz e, Mehdi meselesine takıyor. Bu, bu nokta önemli. sekiz yıl üzerinde çalışmış. Bu Peygamber Efendimiz'den gelen hadisler arasında kıyamete yakın olacaklarla alakalı bir şey var. Yekün bir hacim var. Bunlara melhame hadisleri diyoruz, fiten hadisleri diyoruz, el-herc hadisleri diyoruz. Kıyamete yakın olacak meseleleri anlatıyor. İşte Deccal çıkacak, İsa Aleyhisselam inecek, Mehdi şöyle yapacak filan. Bunlarla alakalı çalışma yürütüyor. Kendisi hadislere fazlaca düşkün ve aşina. E, ve bu vaktin geldiği kanaati kendisine hasıl oluyor. Yani bu dünyadaki değişik yerlerde olan olayları o hadislerde anlatılan olaylarla bağdaştırıyor. Yani şu olay diyor mesela Tunus'ta olan olay hadiste belirtilen bu olay olsa gerek. Demek ki vakit yakın. Biraz e, semptomik bir şekilde kafayı buna takıyor ciddi olarak ve radikalleşiyor bunun etrafında. Tabii Mehdi demek silahlı e, bir güç kullanma demek. Yani Mehdi demek savaşma demektir. Sünni anlayışta cemaatini buna doğru yönlendiriyor. Bütün e, ihvan buna yönelmiyor. Bir kısmı eski usul devam ediyor. Tebliğ çalışması. O devletten de destek alıyor hatta. Ama bunlar e, kendilerini soyutluyorlar. E, yani çöllere çekiliyorlar tabiri caizse. Böyle eğitim alıyorlar, silahlı eğitim alıyorlar.
Bunların içinde Cüheyman el-Uteybi'nin kayınbiraderi var. Muhammed el-Kahtani. Kendi hanımının ağabeyi veya oğlan kardeşi her neyse. O Kureyş kabilesine mensupmuş. Sünnilikteki Mehdi inanışta Mehdi Kureyş'ten gelecek. E, rüyalarında onun e, Mehdi olabileceği hususunda demek ki kafayı taktığı için e, bu bir marazi bir hal, hal alıyor. Yani hastalıklı bir hal alıyor demek ki. Rüyalarda da bu görünmeye başlıyor. Hatta cemaat içinde rüyalarda da. Ve en sonunda bu cemaat bir gizli hazırlık devresinden sonra yirmi Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü sabah namazında normal cemaat olarak giriyorlar. Silahları daha evvel dışarıdan ordu mensuplarından bazı adamlarını kullanarak bodrum katlarına saklamışlar. Hatta silahları değil, sadece uzun süre orada kalacaklarını düşünerek erzak da depolamışlar.
Epey planlı bir çalışma aslında.
Evet, epey, epey bir planla. Sonra imam namazı bitiriyor, selam veriyor. Bunlar Mescid-i Haram'ın kapılarını kapatıyorlar. Minarelere ve yüksek yerlere kendi nişancılarını yerleştiriyorlar. Mikrofonu imamın elinden alıyorlar. Cüheyman el-Uteybi geçiyor mikrofonun başına. Ee, o gün aynı zamanda bin dört yüzüncü yıl e, bitmiş. bin dört yüzüncü yıl dönümü hicret. Bu milenyumcu bir şey aynı zamanda.
Bunu da bir işaret olarak kabul ediyorlar.
Ha, ha, bunu, bunu da bir işaret. Yani o, o günü seçmelerinin bir şeyi var.
Vakti geldi. Evet.
Bin yıl bitmiş. E, bin dört yüzüncü yıl bitmiş. on beşinci asır e, İslam'ın. Diyor ki işte biz böyle bir topluluğuz. İçimizde Mehdi var. Mehdi ile alakalı hadisleri rivayet ediyor. Senetleriyle hatta. Ve içimizde Mehdi bulunuyor diyor. Buna biat ediyorlar. Rükün ile makam arasında hadislerde de Mehdi'ye orada biat edileceği yazılır. Hacer-ül Esved'in bulunduğu köşe ile Makam-ı İbrahim'in bulunduğu yer arasında bir birkaç on metre mesafe vardır. Orada biat ediliyor. Bununla kalınmıyor. Bu Meh- Mehdi Mesiyanik kısmı olayın. Bir de Suudi Arabistan'ı siyasal olarak eleştiren bir e, manifesto okuyor. Diyor ki işte e, Amerika askerlerine burada karakol üs açtı. Petrolü çok ucuza batıya veriyor. Oysa Allah bize bu petrolü bağışladı. E, buna vermeye hakkı yok. Kraliyet ailesi gayri İslami bir yaşantı içinde. Müslümanları yönetmeye bunların hakkı yok. Gibi bir dizi Ee, İsrail'le gerekli çatışmayı yapamıyor Suudi Arabistan. Ne yapacak? Bütün diplomatları kovacak ülkesinden, İsrail'e savaş açacak, kendilerine kraliyet ailesi çeki düzen verecek gibi bir takım da öneriler de bulunuyor. Sonra olay bitiyor. Ee, biz bir hareketiz, bize katılmak isteyenler katılır, Mehdi'nin bayrağı altında savaşmak isteyenler bizimle kalabilir, İstemeyenler gidebilir diyorlar. Bir kısım çıkıyor, bir kısım kalıyor. Haccın üzerinden birkaç hafta geçmiş. Orada yabancı hacılar falan da var. Sonra tekrar kapıları kapatıyorlar. Ve orada kalıyorlar. Tabii bu e, imamı da salıyorlar hatta. E, Suudi Arabistan güvenlik kuvvetleri, polis ve asker çok şaşırıyor. Bunlar kim filan. İlk önce algılayamıyorlar. Akla daha yeni devrim yapmış İran geliyor. Mehdi filan olunca da acaba Şiiler Mehdilerini mi orada ilan ettiler filan diye Suudi Arabistan'la İran arası da bozuk. İlk akla gelen İran. Ee, basına öyle yansıyor. İranlılar yaptı filan bunu diye. O çıkmıyor. En sonunda çıka çıka kendi aslında tanıdıkları Selefi bir genç. Cüheyman el-Uteybi onun etrafında fazla da değil. iki yüz iki yüz elli arasında kişidir bunlar. Hatta çoluk çocuklarını da getirmişler. İşlerinde kadınlar falan var. E, kapıları kapatıyorlar. Tabii ordu girmek istiyor içeri. Polis girmek istiyor. Bunlar sokmuyorlar. Çatışmalar oluyor. Çok kanlı çatışmalar. Yani e, can kayıpları on beş gün içinde Cüheyman tarafından yüz on yedi, Suudi Arabistan tarafından yüz yirmi yedi ölü. Ee, Suudi Arabistan büyük kayıplar vermiş. Yani Cüheyman tarafından daha fazla e, kayıplar vermiş. Polislerden, askerlerden ölenler olmuş. Sivillerden de ölenler oluyor. E, e, tanklarla giriyorlar. Yani o tavaf yapılan, mataf diyoruz biz ona. O giriş bölümüne e, tanklarla giriyor. E, işgalcilerden oradan temizliyor. İşgalciler bu sefer bodrum katlarına iniyorlar. E, on beş gün orada teslim olmuyorlar. O on beş gün içinde namaz kılınmıyor Mescid-i Haram'da, tavaf yapılamıyor. Bu İslam tarihinde çok çok az olan e, bir, bir durumdur. E, daha önce Batıni Karmatiler işgal ettiğinde olmuş. İşte Haccacı Zalim Mancınıkla taşa tuttuğunda olmuş çok eski zamanlarda. Birkaç örneği var. Bunlardan bir tanesi daha yaşanıyor modern zamanda. Ee, en sonunda teslim ol- olan olmayınca Suudi Arabistan aklına şöyle bir çözüm geliyor. Daha profesyonel e, askerler getirelim. Bizimkiler yetmiyor buna. Fransa'ya başvuruyorlar. Fransa'dan jandarma kuvvetleri geliyor. Hatta deniyor ki bunu tam ben doğrulayamadım. E, oraya gayrimüslimler giremediği için kelime-i şehadet getirtmişler. Oradaki Fransızlara öyle sokmuşlar falan. Bilmiyoruz. Onlar da şöyle bir yol e, tasarlıyorlar. Yani bunlar madem teslim olmuyor, biz bu silahla da bunları çıkartamıyoruz buradan. Bodrum katlarına biz su verelim, su pompalayalım. Suya da elektrik verelim, böylece elimine edelim şeklinde bunu gerçekleştiriyorlar. Tabii bu olunca bir kısım ölüyor, vefat ediyor. Bir kısım ise teslim oluyor. Cüheyman da teslim olanlar arasında Mehdi ilan ettiği kayınbiraderi ölmüş. Bu sağ kalanlardan kadın ve çocukları ayırıyorlar, onları ıslah evlerine gönderiyorlar. Erkekleri de neredeyse tamamına yakını idam ediliyor. Değişik şehirlerde Cüheyman'da dahil altmış üç idam. Bu altmış üç kişiden kırk bir tanesi Suudi Arabistanlı, Mısır'dan, Yemen'den, şuradan buradan olan e, Cüheyman ekibinden, Yeni İhvan dediğimiz hareketten olan insanlar da var. E, ama çoğunluğu Suudi Arabistan. Bir Selefi hareket yani. Bu e, cihadi Selefi'yle bir ilham kaynağı olmuştur.
Heh, tam oraya gelecektim. Yani nasıl bir ilham kaynağı oldu, e, yansıması nasıl oldu, İslam dünyasındaki evet. bunun etkisi, bu Kabe baskınının e, etkileri nasıl oldu, nasıl görülüyor?
Tabii bu çok büyük bir şok oldu Türkiye'de mesela. İran bunu Amerika yaptırdı diye yansıttı. Hmm. Yani Kabe elimizden çıkacak, Amerika orada bir provokasyon yaptı diye dünyaya yansıyınca Türkiye dahil bütün ülkelerde Amerikan karşıtı gösteriler oldu. Mesela İzmir'de, bugünkü İzmir İlahiyat dediğimiz o zamanki Yüksek İslam Enstitüsü öğrencileri sokağa döküldüler, polisle çatıştılar. İstanbul'da benzeri oldu. Pakistan'da Amerikan elçiliği işgal edildi falan. Aslında Amerika falan yok. Orada bir Selefi cemaat var. Hatta Amerikan karşıtı bir Selefi cemaat. Dünyaya böyle yansıdı. Suudi Arabistan ne yaptı ondan sonra? Suudi Arabistan kendi mezhebinin kendisi için tehlike arz ettiğini çok pahalıya anladı.
Ee, aslında Vehhabilik, Selefilik kendi desteklediği bir şey ama artık kontrolden çıkmıştır. Ee, bunu anladı. Dini aşırılığı azaltmak için bir takım tedbirler e, aldı mesela ondan sonra. Bu e, hareket aynı zamanda e, daha önceki e, programımızda anlattığım Selefiye içindeki e, resmi Suudi Selefiye ile kendilerine Cihadi Selefiye ismi veren ve daha sonra El-Kaide gibi örgütlerle terör yöntemlerini kullanan yapıların iyice ayrışmasının bir ilk adımı oldu. O zaman El-Kaide falan yok. Ancak El-Kaide kurulunca her zaman Cüheyman el-Uteybi ve cemaati hayırla anılmıştır. Sadece şu söylenmiştir Cüheyman hakkında. Yani Cüheyman çok samimi bir insandı, iyi bir e, örgütçüydü, e, ya, yaptığı iyi bir şeydi ama şöyle bir taktiksel hatalar yaptı. Bir defa Mehdilik işini hiç karıştırmayacaktı. E, bu kıyamete yakın olacak bir şey. Şimdi vakti değildi bunun. Orada yanlış bir hesap yaptı. İkincisi, eylem yeri olarak Kabe'yi seçmeyecekti. Seçtiği için İslam aleminde bir tepki doğdu ona karşı. Çünkü evet, harem yani adı üstünde orada.
Olumsuz bir sonuç yarattı. Hı hı.
Otu koparılmaz, karıncası, böceği öldürülmez. Öyle bir yer. Siz orada insanların ölümüne yol açıyorsunuz. E, haliyle e, cihadi hareketler e, Cüheyman'ı e, bir e, kahraman olarak e, lanse ettiler ama bir takım taktik, taktiksel hatalar yaptığını da e, not etmeden geçmediler.
Modern İslami hareketlere ne derece etkiledi bu? Yani bu söyledikleriniz aslında epey bir e, evet. yönünü değiştirdiğini gösteriyor bu aşırılıklarla ilgili, diğer meselelerle ilgili. Ama e, somut bir örnek olarak yani ne derece etkili oldular bunlar?
Şöyle, etkisi fazla olmadı. Küçük bir hareketti. Ama cesurca yapılmış bir hareketti. Gözü kapalı insanlar. Ben şöyle bir tespitte bulundum. Yani Cüheyman bütün risalelerini okudum. Onun yazılı eserleri var. Cemaatine dağıttı. Onlar elimizde şu an. Onları okudum. Nasıl düşündüğünü anlamaya çalıştım Cüheyman'ın. Cüheyman orada Suudi Arabistan'ı devirmek, yeni bir yönetim ortaya koymak, bir ihtilal yapmak peşinde değil. Suudi Arabistan'ı hatta meşru da, e, görmeye devam ediyor. Suudi Arabistan'ı yanlış yaptığını düşündüğü işlerden geri çevirmek istiyor. Ona bir o, o eylemi E, Mehdilik eşliğinde bir manifesto, yani uyarı, bir ikaz. Artık bu yolu bırakın. Eski köklerinize bin yedi yüz kırk dört Dır'iye İttifakı'nda nasıl e, biz e, tevhid ehli devletle işbirliği yaptı, bu köklere, bu ruha dönün uyarısıdır. E, bunun e, ka, e, eli silahlı bir şekilde yaptığı için sonraki silahlı hareketler noktasında e, bir örnek oluşturmuştur. Ancak e, bu Mehdiyet meselesinin işin içinde olması e, ve Kabe'nin e, mekan olarak seçilmesi nedeniyle Cüheyman el-Uteybi Selefilik dışındaki İslamcı hareketler açısından da bir meczup gibi değerlendirilmiş. Zaten bunun bir arkası da gelmemiştir. Yani yeni ihvanı devam ettiren, kendilerine yeni ihvan diye ad veren başka örgütler falan da çıkmamıştır. Orada bir nevi tarihe bir iz bırakmış ve çekilmiştir.
Evet, tarihe trajik bir iz bırakmış aslında.
Evet, evet, evet.
Hı hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam değerli yorumlarınız için.
Ben, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kabe baskını, Cüheyman, Yeni İhvan'dan genişçe bahsetmiş olduk yine. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Yeni İhvan ve Kabe baskını hakkında konuştuk bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.